<laughs> Cibili cibili bap bap.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Stip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes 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 yes.
<laughs> Cibili cibili bap.
Go short A.
Evet evet.
Double pistolünü yerim senin ha.
Düğünde kuralım.
Two two two. One more A. Short coming.
Abi beş kişi sıktık, adam ölmedi.
Bu adam.
Cibili cibili bap bap cibili bap bap.
B'ye gitmişler.
Aa, evet.
Kudukla. Git B'ye. Ben short'ta fakeliyorum. Gitsen B'ye.
Peki. Tabii efendim. Oğlum. Bombayı kursaydık lan.
Aa boş gel.
Money. Bomb.
Aa boş gel. Two lower, two lower.
Aa.
Shit.
Abi böyle olunca ben çok kötü hissediyorum ya.
Nope. Taşa vuruyor, taşa vuruyor, taşa vuruyor.
Psikolog, psikolog.
Aa yapamayacağım.
<laughs> Psikolog, psikolog dedim.
Psikolog, psikolog mu?
<laughs> Son isteği psikolog oldu. Rush long.
Rus longu.
Come on.
Tamam mı dedi o?
Don't fly.
Oh, oh, oh. Capybara is dead.
One long.
Go.
Geleceğim. Öleceğim ama go diyorsun. One, one short. Dead.
Ah. Ah.
Hepiniz yanın ama tamam orada. Kanka sana bir silah aldım.
Yo.
Vereceğim birazdan istersen.
En çok, en çok ben yanacağım.
Şşş.
Aa! Ah, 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 ah. Çıktım. Hani nerede? Ben sıfır kill'le devam ediyorum hayatıma. Ah be abi. O askerimizi orada yalnız bıraktık mı?
Double door. Double door.
Öldü o.
Short. Dead.
Cibili cibili bap bap. Cibili bap bap. Oh!
Wow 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 wow. Bu silah.
What am I doing? Step that.
O silah.
Cibili cibili bap bap. Cibili bap bap. Ah abi.
M dört left server.
<laughs> Abi. Çıkmıyor adam.
Ölersin ama bak ha.
Aa, ne yapıyor burada oğlum?
Aa, sesim gitti sesim. O adam burada ne yapıyordu?
Bizimkiler burada ne yapıyor? Nereye bakıyorlar? Ben onu merak ediyorum ya.
Sanki kutu arkasına saklanıyor Pussy Gaming.
Tutu arkası.
Cibili cibili bap bap. Abi ben adam alacaktım. Kim attı onu? Abi ama ölmeyin ya.
iki A, iki A.
Hala şurada adam var. Abi!
Aa, mermisi bitti.
Sana ne oldu peki?
Ne oldu işte, beş kilim var, daha ne istiyorsun lan? Ne yapmamı istiyorsun? Söyle bana. Aa ne güzel pistol lan, ver. Alamıyor. Aldım.
Gel lan.
Pistol değiştiriyorsun kardeşim, ne var?
Bunlar ne yapıyor bunlar?
Seni bekliyorlar, sen onların önderisin.
O geliyor.
Allah'ım yanıyor.
<laughs> Cayır cayır. Hadi.
Tamam.
Hadi. Asist kral.
Mid geldi, mid geldi. Mid bana odaklanıyor.
Geldi.
üç kişisiniz orada ya.
Abi vurmuyorlar ki adamlar.
Bak <gasps> kanka bizim Mahmut Rahan hiç oynayamıyor.
Abi bizim hiçbir takım oynayamıyor. Oynuyor.
Aa.
Cibili cibili bak. <sighs> Öyle derler bizim orada.
Bak şimdi ikisi B'ye gidiyorlar. Neden ayrılıyorsun ki şimdi? Sanki oynamayı biliyor.
Sen ses kaz, başka bir şey istemiyorum.
Dalayım mı? Oho. Tamam. Bombayı da bıraktılar B'de.
Tabi.
Mid de geliyor. Geliyor mid. iki. Bir öldü. Köşeden görüyor adam beni ya.
Tamam. Niye öyle bir şey yapıyor? Abi.
Kanka adamlar dört kişi, kimin nerede olduğu belli değil. Boş.
Cibili cibili bap bap. Boys, can you please stay together?
Boys, can you please stay together? Go away. Go B, go B.
Go away mi dedi? Heh, gidin bakalım şimdi B'ye.
Oh. Oh no.
Mid'de bir gitti.
Sniper, sniper, sniper. Go away, go away.
Eh. Hı. Ah, ah. Kim bakıyor arkaya ki?
Abi. Kimse. Benim asistim hala almalı. Orası çok iyi.
Who's checking tunnel? Öldü.
Aha. Hıyar ağası ya.
En azından aldık. Bulamadı bomba.
<laughs> Domalmış ya bombanın üstü.
<laughs> Çökmüş bomba.
<laughs>
Çök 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 Esma, çök çök.
Literally.
Bir tane daha tünel olabilir.
One more lower tunnel.
Ölmüyor, ölmüyor. O elli yedi vurdum ona. Sen kaç vurdun ona?
Hiç. Dip dip. <laughs>
Putain, mais ta gueule.
<laughs> Ah lan. Bu takım ben ben olmasam olmuyor. Çok başarılı.
Çıktım, öldüm. Ölmedim. City. Nerede? One short. Bak bak. Aa, aa. yetmiş sekiz mi? Bizimki neden <laughs> burada duruyor lan?
<laughs>
Aa sen de burada.
Burada adam var.
<laughs> Ne duruyorsunuz lan burada?
<laughs> Burada adam var.
Lan oğlum. Abi biz oynuyoruz, bunlar campliyor ikisi.
Nasıl campliyor ya? Adam var burada kardeşim. Bunlar adam değil.
E bomba short düştü.
Abi ben alacağım ya, sen bana güvenmiyor musun?
B'deki adamı görmüyorsunuz da.
Abi sen bana güvenmiyor musun?
Mid low H P, mid low H P.
Low H P'ymiş.
Aa.
Rush, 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 go.
Nereden bildi?
Nice, nice.
Kapıdan sıksaydı. O kadar az gibi eksik kaldı.
Yaktım onu. Oğlum.
Oğlum ben de vuruyordum.
Headshot'ı gördün mü sen? Görmedim tabii. Nereden gördün onu?
Lan <laughs> tüneldeki yirmi beş yedi.
Neredeydi? Ben onu alırım.
<laughs> Lower.
Aha! Ben yedim. Abi bombayı zaten kimse takip etmiyordu o arkada. Ne yapıyordu o adam ya? One T base, one tunnel.
One T base, one
Humiliated.
Bir canı var, o da benim olsun ya. Wow.
Oh! Ona takmış kafayı ya.
Wow.
Impressive.
Take bomb, take bomb. Take bomb, take bomb.
Abi long. Abi. Abi. Ne oluyor? Siz niye öldünüz?
Ben ölmedim.
Sen neredesin?
A'dayım.
Abi. Of ya.
Sen öldün.
Ama benim reglim geldi.
<laughs> Bu bir excuse değil. Öğrenmen lazım artık.
Kimse de para vermiyor. Hep herkes istiyor kanka. Cibiri cibiri şak şak cibiri şak şak. Aldın onu, ben geldim. Yalnız değilsin. Biraz yalnız olabilirsin.
One A, one car. A low H P. Two car. One mid.
Abi.
Going to short.
Abi ölmüyor ölmüyor.
Kanka bizim mavili short'tan çıkan adamı gördü ve kaçarak geri döndü.
Evet. Evet. Bunu yaptılar. Kimse de info vermedi bana.
Ben dedim.
Mahmut ne yapıyor?
Oh!
<laughs> What the hell are you doing, brother? What?
Haraşı, haraşı, haraşı.
<laughs> Ya gaydi ya. Okay.
<laughs> Tertemiz küfür. Bak bak long'ta adam almış.
O iki.
Nasıl? Beğendim. Bombayla adam aldım, gördün mü?
Hı hı.
Ben yaptım.
Bizimki taarruz yaptı ama olmadı bu sefer. Aa, yanarak.
Ben, ben yapacağım taarruz bunları şimdi.
Short short short.
Evet evet. Yetişin.
Ben öldüm, iki kişinin shorttaydı son adam.
İyi izle.
Çıktı. Diğerine odaklıydı. Gene sen alamadın. Şu an Trabzonspor gibisin.
Cibil şak şak.
Bir yıldızın var.
Cibil şak şak. <laughs> Herkes kendi kendine konuşuyor. Kimsenin umurunda değil.
Hello boys.
<laughs>
Ay.
Welcome to my YouTube channel.
<laughs>
You know telif hakkı. <laughs> Bak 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 bak.
Ne yapıyorsunuz beyefendi ya?
Sakin olun lan bir. Aa adam var. Aa adamlar var.
Bir tane daha. Of, bir tane daha hadi.
Abi.
Hadi aldın onu.
Puyaka puyaka geliyor çocuğu.
One night. Ey.
Körüm. Oh!
<laughs> Bizim adamları bu.
Ben aldım sandım lan. <laughs>
Kanka güzel.
İbine. Kanka M V P. Bak bak bak. Double door aldık.
One suicide S S G. Bomb down double door.
Geldim. Mamut.
Mahmud.
Short bakan olmadı tabii, ben bakacağım.
B'ye bakan yok, farkında mıyız?
Oh no.
What the hell?
Ben aldım onu. Gay.
Straight fight'tim.
Abi öldü. Öldün çık.
Lan nerede? Hiç haberim yok. Ben sandım biz iki kişi, o bir kişi.
Niye öyle bir şey sandın?
Canım öyle istedi. Ne yapacağım?
Hı?
Ne yapabilirsin ki?
Sana bana bize bir şey olabilir. I'm going.
I am Gobi.
Ooh. I look at this dude. Can you eat like that? Ah. Low H P.
<laughs> Too long.
Tamam. <laughs> Çok büyük. Çok.
<laughs> Long long man.
Çok uzun. Can you eat like that? Mamut oynuyor ha.
Oo. Mamudu.
Mamut Mamut.
<laughs> Adam vuruyor.
Young Mamadou.
Gaza geldi. Benim altındaydı ya. Ben şimdi hepinizi geçeceğim kanka.
Bak bak çıkmıyor. Bak bu mavi çok camper ya.
Evet ya. Ben ace atacağım şimdi. Bak iyi izle. on üç, on üç kilim var ha. on sekiz yapacağım.
<clears throat> Camper.
Öldüm ki. <laughs>
Camper.
Kanka aha, longa gel benimle. Oh no.
Gelsenize be. Adamlar B'de dedi.
Evet evet.
Tamam.
Real Madrid Betis.
<laughs>
No one. Boş gibi. Kanka ama bu takımdan da bir cacık olmadı ya.
Arkanı dön ama adamın.
Yo ben onu alırım.
Nope.
<laughs> Kafa atarak kalacağım ama.
<laughs> Kapatarak kaç.
<laughs>
Bomba B'de biz neden rushlıyoruz lan A'ya?
Bomba B'deymiş. Bomba B'deymiş.
<laughs> Lan söylesenize oğlum.
Oğlum desenize lan.
<laughs>
Oğlum niye demiyorsunuz lan?
Why don't you give info to us? Ben nereden bileyim bomba B? Bomba B.
<laughs>
<laughs>
on kilim var, on killi kaldım lan.
üç B.
Oğlum vuramıyorum. O silahı bana ver lan. Tamam lan verme. Long'a da giden olmadı ya böyle sal salak gibi kal. Ne oluyor? All short.
What the fuck, siz neden ölüyorsunuz?
One long.
Bir kişiyi bari alsaydınız ya.
Kanka takımı görsen ağlarsın ya.
E sen vur o zaman takım kötüyse.
Oğlum iki kişi çıkıyor. Bizim adamlar saklanıyor. Ben kendi kendime.
Tamam birine sık.
Şaka.
Oh shit.
Ne oldu? Sık. Oğlum sıksana.
Oğlum ne diyor bu? Seni döverim ha.
Al onu. B'de bomba kurdu.
What the hell?
Ah! Oğlum biraz soluk alsaydı ya adam.
What the hell?
Bombayı kurduğunda insan dinlenir lan.
Değil mi? Hemen çıkıp headshot vurmak biraz ayıbı oldu sanki. üç B.
Acı.
Hıyarı tuzlayarak yiyor.
B'ye giderim seni çok fena s-
<laughs> Bak Azerbaycan'a gelir ha.
Gelmiyorlar kanka. Ben B'ye gidiyorum. Gelmiyorlar.
Short.
Zor ses. Hala short mu adamlar?
Short'la long.
Aa, adam buradaymış. yetmiş dört. Zor.
Adamı vursam ha. <laughs> Mermi bitti. Kanka üç kişi olunca ben gaza geliyorum. Böyle hiçbir challenge yok benim için.
Evet ya, kas, kas kanka biraz, bu nasıl bir oyun ya? Böyle beş kişi oynanır mı bu oyun kardeşim? Kalabalık oluyor, nefessiz kalıyorum.
Hayır. Ne <laughs> yapıyor lan yavaş diyor böyle.
<laughs> Döverim kardeş.
Two mid.
Döverim kardeş. Kırk vurdum. Low H P double door. Rush.
<laughs> Bağıra bağıra. Coming through cross
Passenger number five five seven. Please attempt double door.
Yapıyordum lan.
You have five minutes to pick up your luggage.
Tamam. Kollarım yandı.
Flight number one one eight to Valencia is taking off in five minutes.
<laughs> Birazdan ban yiyeceğim. Adamın önünde adam var, vurmuyor. Benim önümde adam olacak, of neler yaparım.
Last long.
Hala ortaya bakıyor, last long diyor adam. Ah. Bak gönlüm oldu şimdi.
Going, he going mid.
Where is the bomb?
He take this.
Süper.
He going short maybe.
Acaba bana ne dediler ya?
Continue to camp.
Yes.
B.
Adam campliyor, adamın önünden bombayı aldılar kanka.
Rush B, rush B. Five minutes to take off.
Wait me, wait me.
Oh no. Nerede?
One mid.
Ben oradaydım, A'dan geldim.
Lower tunnel one.
Rush rush.
Hadi.
<laughs> Ben rush, sadece rush diyorum ya.
<laughs> Rush rush.
<laughs> on kilim var, ben artık emekliliğe çekildim. Silah istiyor musun silah?
Benden daha fazlasını beklemeyin. Nasıl?
Kanka. <laughs> Koyayım senin ben. Oç ya.
Bak short'a gitmiyor şimdi kimse ya. Geldi. Too long, too long.
Low H P. doksan vurdum onlara. Of bomba ki. doksan K bomba ki. Çok az can.
Ah!
Tamam kral. Asist işte böyle alınır asist.
Come to double door. Double door, double door, double door, double door.
Abi o Rush blin rush. Haraşya. Ya lütfen. Silah istiyor mu kanka?
<gasps> Smahlik.
Gel. Bak bak bak. Analarını ağlatıyorum. İyi izle. Abi gitme.
Nereye gitmiş acaba?
Abi ölürsün. Oo ne oluyor?
Ee on on.
Öldük.
At. At ne varsa at. At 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 at.
At Murat'tır oğlum.
Short one. Okay, B, B, B.
Aniden gece yarısında bir özel.
What the hell are we doing? Sen de.
Oo, öldük.
Oh, o smoke olmadı.
Geldi.
Ölür ki. Hayır hayır. Oğlum ne yapıyoruz biz?
Ölmedin ölmedin. <laughs> Diğerini aldın mı?
Çok iyi Oğuz, evet. Oo, bu. Gitme. Gel. Dur orada.
Geliyor.
Oo. Gel lan buraya.
Ben nasıl aldım onu ya?
Abi.
Adama bile sıkmadım.
Çıkmayın, önüme çıkmayın ya. Mid adam.
C T. B B B B B B.
Bak bak izle. Kutuda. Bomba bende. <laughs> Kazandık mı?
Öyle bir şey değil lan.
Kanka <laughs> long tut, long benim de long tut aşkım.
<laughs> Aşkım.
Bir tane daha var.
One double door. Ah be, on beş on beş mi be?
Oğlum yo. Öldüm abi. <laughs>
<laughs> G G boys.
Good guys, good good.